Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın görüşmeyeli?
Teşekkürler. Ee, iyiyim. Tekrar yine beraberiz. Ee, hoş geldiniz izleyenlerimiz için de onlara da e, hoş geldiniz diyelim. on bir Ocak iki bin yirmi dört ve bugünün e, yeni ayını e, konuşacağız. E, haritayı da açayım ben. Haritamızı da açalım.
Kesinlikle. Evet, e, şimdi bugün öğleden sonra saat iki buçuk Türkiye İstanbul saatiyle bir e, yeni ay, Oğlak Burcu'nun yirmi derecesinde bir yeni ay deneyimleyeceğiz, deneyimleyeceğiz arkadaşlar. E, yükselende on bir derece ikizler olacak. E, yani ben giriş yapayım istersen ufaktan, e, sonra sen devam edersin.
Olur tabii ki.
Şimdi yükselende İkizler Burcu'nun olması tabii bize e, bu ayki konularımızın iletişim, e, eğitim, seyahatler, ikizler temaları yani, e, daha başka küçük seyahatler, e, yöneticisi Merkür yayda olduğu için tabii seyahat vurgusu daha da çok vurgulanacak.
Keyifli. A S C derecesine ka-, derecesine kaç dedin?
on bir.
Tamam.
Ee, tabii yay olduğu için de felsefi konular, dini konular, uluslararası konular. Yalnız arkadaşlar e, burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Merkür Neptün'de karesi olduğu için bu konularda yanılgılara düşebiliriz. Ticaretle uğraşıyorsak eğer dolandırılmalara e, açık bir ay olabilir. Buna dikkat edelim. E, bunun dışında yeni ay Oğlak temasında olduğu için Oğlak Burcu temaları, yani kariyer, iş, finans, e, sorumluluklar, yapılandırma, inşa etme, bu konular gündemde olacak. E, tabii bunun çok destekleyici açıları var ama önce ben sözü arkadaşıma bırakıyorum. O da bir giriş yapsın.
Teşekkür ederim canım. Evet, e, arkadaşımın da söylediği gibi Oğlak e, Burcu teması, e, yeni ayı, kariyer tabii ki Oğlak dediğimizde ilk akla gelen kariyer, e, azimli olmamız, azimli tarafımız, e, inşa etmektir Oğlak Burcu, yönetmektir, sıfırdan başlayıp hatta zaten yeni aya da çok uygun, sıfırdan başlayıp bunu e, herhangi bir şeyi e, inşa etmek ve yukarıya taşımaktır. E, yöneticisi de Satürn. Satürn'de tabii karma, karmik e, durumlar, sorumluluklarımız, karmadan gelen durumlar ve sorumluluklarımız, karmik alanlarımız aslında. E, Kat e, Koç'la tabii burada bir açısı var. Oradan ben devam edeyim mi yoksa sen e, devam etmek ister misin?
Yok yok, sen devam et, sonra ben alırım sözü.
Tamam.
Hı hı.
E, şimdi Kat Koç şuradan göstereyim. Hani şöyle de göstererek e, izleyenlerimiz de e, hem e, takip etmek istiyorlarsa şurası, bakın burası kat, şu e, şekil. Bu biz bunu
Kat dediği arkadaşımın Kuzey Ay düğümü.
evet, Kuzey Ay düğümü diyoruz. E, burada bakın Koç burcunda zaten e, uzun zamandır. E, şimdi burada tam e, bir doksan derecelik bir açısı var e, yeni ayın e, kada.
Hı hı.
E, tabii Koç ben demektir, ben der. E, yeni ayla birlikte de bu daha da çok canlanıyor. E, sekizinci ev konularında vurgulu bu konu. E, neden? Çünkü sekizinci evde, bakın şurada sekiz yazıyor. Burası sekizinci ev. sekizinci ev konularında bir yeni ay. Burası tabii Oğlak Burcu'nda olabilir. Bununla birlikte sekizinci ev Akrebin evidir. Ee, yani Akrebin evi birçok konu var burada. İşte miras var, borsa var, başkalarından gelen paralar var, eşin parası var, e, ölüm ötesi konular, dönüşümdür aynı zamanda Akrep. E, Kat Koç da sekizinci evde dönüşüm başlangıcı. Yeni ay olduğu için yani dönüşüm zaten e, başlamıştı Kat Koç'ta. E, burada tekrar böyle bir bunun daha bir vurgulanması, daha bir yani sanki böyle bir çentik atma, bu dönüşüme yeni ayın bir destek vermesi, bunu yukarıya taşımasını düşünebiliriz.
Hı.
E, bu evet dönüşüm derken nedir? Koç olduğu için Koç zaten zodyak aslında şurası, bakın şurası mükemmel zodyak denir. Koçla başlar o mükemmel zodyak, yani koçla başlayan zodyak aslında temelde hani böyle koçla başlar, doğumdur, doğuştur, e, başlangıçtır. E, şimdi burada tabii e, ne anlama geliyor bence benim fikrimde hakiki kendine ulaşma. Ben olduğu için koç, hakiki kendine ulaşma. Bu zaten e, e, koçla başlamıştı dedik. İşte yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beşe kadar zaten koçta, kat koçta. Yani bu bene ulaşma, beni ortaya çıkarma, kendini keşfetme, kendini ortaya çıkarma yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beşe kadar devam ediyor. Çünkü kod, e, koç terazi aksı iki bin yirmi beşe kadar devam ettiği için. E, ne dedik? Kendini e, ortaya çıkarma, kendini keşfetme. Burada bir de şimdi on bir derece, bununla birlikte dokuz derecede e, yine burada vurgulu. dokuz derecede Aldebaran, yani yükselenimiz ikizler e, Aldebaran e, dört kraliyet yıldızından bir tanesidir. Demek ki burada çok büyük bir değişim. Yani e, kendini keşifte, artık kendini ortaya çıkarmada, yani bizden, hani bizde şimdi terazi, koçun tam aksi terazi, e, terazi tam karşıtı bizdir.
Hı.
Hani artık bir şeylere e, eklenti, bir şeylerin yanında e, yer almak, yanında olmak, e, herhangi bir moda olur, hemen o takip edilir. Hemen yani böyle daha çok bize doğru kaymaktan ziyade artık Kendini e, ortaya çıkarmak ve bu işte e, dört e, kraliyet yıldızından bir tanesi Aldebaran da orada olunca demek ki çok büyük bir değişim. İlahi sistem bizi buna doğru e, yola koyuyor demek oluyor bu. E, tabii ikizler olunca yükseleni iletişim, eğitim e, söz konusu ve bunun e, tam karşıtı tabii ki yay ve ikizlerin yöneticisi Merkür, Merkür yedinci evde yayda, Venüs de yayda.
Hı.
E, birbirini çok destekleyen bir kombinasyon yine ilahi sistem çok güzel bir kombinasyon yine kurmuş. Merkür e, yayda, Venüs yayda ve buradan Jüpiter'e bakıyoruz. Jüpiter boğada, Jüpiter'le Venüs'ün bir ağırlaması var. E, birbirini bu anlamda aslında e, hep böyle bir destekleme var. Satürn balıkta. E, tekrar onu zaten hep konuşmuştuk. Şimdi Merkür yayda bir de yirmi yedi derecede.
Evet.
Aslında burası tam da galaktik merkez derecesi.
Evet.
Bu da çok güzel bir vurgu. E, hem e, Aldebaran hem e, yirmi yedi derece galaktik merkez. Buradan e, e, bu yirmi yedi dereceden akan bir enerji var. Çok çok güzel bir harita gerçekten. E, değil mi?
Gerçekten güzel bir harita. Ee, benim bir de yirmi yedi derecede şans noktam var. Yani hani Merkür de onun üzerinde ve, e, gerçekten o ilahi bilginin bana akacağı bir döneme, yani kendi bireysel haritamdan da hani bir örnek vermek gerekirse.
Çok güzel, evet, çok güzel bir enerji. O zaman çok güzel bir e, akışın e, etkisini alacaksın sen de.
Yani arkadaşlar yirmi yedi derece yayda herhangi bir gezegeniniz varsa çok şanslı bir döneme gireceğinizi söyleyebilirim.
Harika. Evet.
Lafını bal
Özellikle dikkat edin. Hatta
sonra ben devam edeceğim canım.
evet, e, yorumlara da yazabilirsiniz. E, yirmi yedi derecede e, yayda gezegeni olan veya ikizlerde.
Altı olabilir, yirmi sekizde olabilir. Yani bir derece orb olabiliyor.
Aha. Evet. Şimdi oradan akan, e, galaktik merkezden akan bir enerji var. Bu e, işte nedir bu?
Evet.
Yay olunca işte e, yay ilim, yani daha derin bir bilgi, daha derin bir ilim, ilahi bilgi, ilahi bilgi.
İlahi bilgi.
E, bu işte ne yapıyor? Dönüşüme, bizim dönüşümümüze destek veren bir e, akış var. Şimdi zaten burada diyorum ya hani kendini keşfetmek, ilahi kanaldan akan bu bilgiyle de e, biz hakiki halimizi e, buradan aldığımız bilgiyle ortaya çıkarabiliriz ve burada bize bir destek var.
Evet.
E, Aldebaran'ın da orada olması, e, zaten Satürn balıkta, yani hakikat, hakikatini, hakiki kendini keşfet diyor. Hani terazide sürekli bir gruplara Yalnız kaldıkça, koç ben ya, yalnız kaldıkça burada aslında biraz yalnızlığa doğru itiyor sistem. Yalnız kaldıkça sen ama teraziye gidersen bir gruba, bir o süre gelen bir e, hani bir moda vardır. E, onu takip edeyim, onu takip eden gruplara doğru kayayım dersen bu sefer kendini keşfetmekten geri kalıyorsun. Ama yirmi yedi derecede olması aslında çok destekliyor. Şimdi Merkür yayda zaten ilim dedim, ilimdir, iletişimdir ve manevi tarafınla iletişim.
Evet. Hı hı.
O kadar güzel akıyor ki yani bunu kaçırmamak lazım. Artık e, başlıyor manevi tarafınla, ilahiden akan e, enerjiyle e, manevi tarafınla iletişimde oluyor.
Evet.
E, ondan
Şimdi biraz ben de biraz ekleme yapayım.
lütfen.
Ee, şimdi yeni ay Oğlak Burcu'nda arkadaşlar. Zaten e, bu, bu senenin ilk yeni ayı. E, bu yeni ay nasıl başlarsa hani o şekilde, hani e, senenin ilk yeni ayı çok önemli. Neden önemli? Hani bir adımımızı atarken o adım nasıl başlarsa o şekilde gider ya. Yeni ay da bu açı, bu açıdan senenin ilk yeni ayı olması açısından çok önemli. Yani bir, bir işe başlarsak nasıl gidecek? Bu da Oğlak Burcu temaları. Ama şimdi bu Oğlak Burcu temalarını biz çok güzel anlattık. İşte kariyerde, finansta, işte e, bizim en üst noktamız Oğlak, en zirve. Oğlak nedir? Zirveye tırmanmaktır. E, bu nasıl gidecek? Harita bizde, e, bize bunu ne, nasıl, neler, nelerle destekleneceğiz?
Planlı.
Nelerden desteklenmeyeceğiz? E, genel anlamda harita çok olumlu, çok güzel destekleri var. Şimdi Oğlak Burcu yeni ayı. Yöneticisine bakıyorum, Satürn'ün. Satürn'ün Mars'tan çok güzel bir e, sekstil açısı var. Mars Oğlak'ta zaten yücelimde. Yani biz bir şeylere kariyerimizle ilgili adım attığımız zaman ya da e, bir şeyleri yapılandırdığımız zaman ya da mevcut olan işimizi yapılandırmak olabilir bu. Mars bunu çok güzel destekliyor arkadaşlar. Yani hani işinizle ilgili adımlarınızı çok rahatlıkla atabilirsiniz. Ayrıca bu e, Satürn'ün Jüpiter'le de bir sekstil açısı var. Finansal olarak da destek geliyor. Zam mı isteyeceksiniz?
Evet, evet.
İsteyin maaşınıza ya da iş mi değiştireceksiniz?
Kesinlikle.
Daha e, finansal olarak daha e, sizi tatmin edecek bir işe geçiş yapabilirsiniz. Bu yeni adımı atabilirsiniz. Bu, bu şekilde çok güzel destekleniyor. Ee, ve aynı zamanda Uranüs'ün de yeni aya bir desteği var.
Evet.
Yani Uranüs neydi? Uranüs teknolojiydi. İşinizle ilgili teknolojik yenilikler mi yapmak istiyorsunuz? Yani ne bileyim mesela çok e, bir iş başlar, bir, bir işiniz var ve bunda teknolojik hiçbir desteğiniz yok. Çok basit bir örnek. Instagram hesabınız yok mu işinizle ilgili bir? Hemen açın. Ya da ne bileyim web siteniz yok. Hemen kurun. Ee, harita gitti. <laughs> E, ya da e, Jüpiter Boğa'da nedir?
Pardon. Heh.
Finanstır. Finansal destekler görebilirsiniz.
E, pardon, Uranüs. Uranüs boğada finansal destekler, zaten Jüpiter de boğada, bu desteği alacaksınız. E, Uranüs nedir? Yeniliktir. Herhangi bir yenilik, hiç aklınızda olmayan bir şeyleri işinize katabilirsiniz.
Tabii.
E, ayrı, aynı zamanda biraz önce senin de bahsettiğin gibi Venüs'le Jüpiter'in karşılıklı ağırlaması, iki iyicil gezegen, e, finans konularında inanılmaz sizi destekleyecektir arkadaşlar.
Evet.
E, biraz önce senin de bahsettiğin gibi Merkür, yükselen on bir derece Aldebaran e, ve Merkür'ün yayda olması, bu e, iletişim, eğitim, seyahatler konusunda önümüzün açık olduğunu ama Neptün karesine dikkat etmemiz gerektiğini, yanılgılara düşebileceğimizi de göstermekte.
Evet.
Yeni ayın bir de biraz önce senin de bahsettiğin gibi ay düğümlerine karesi ilişkilerde dengeyi kurmamız gerektiğini gösteriyor arkadaşlar. Yani ne çok fazla verici olalım, teraziye kayalım, güney düğümü terazide, kuzey düğümü de e, koçta, ne de çok böyle ben olalım. Aradaki dengeyi kurarsak özellikle iş dünyasında kesinlikle önümüz açık bir yeni ay. Hem finansal anlamda hem iş anlamında. Biraz önce sen ruhsal anlamda da çok güzel anlattın. Ruhsal anlamda da kendimizi baştan yaratabileceğimiz, baştan yenileyebileceğimiz bir yeni aya giriyoruz. Ve bu yeni ay bütün bir senenin ilk yeni ayı olduğu için nasıl başlarsa öyle gideceği için o enerjiyle de devam edeceğimize inanıyorum arkadaşım.
Evet. Zaten enerjiyi çok güzel geçirdin.
Evet.
Ee, evet. E, e, ayrıca ben bir de burada şimdi yayda olduğu için e, ilahi bilginin yayılması, kolektife yayılması, Merkür bireysel ama yayda olduğunda kolektife de yayılacağını e, düşünüyorum. Zaten işte yani burada ilahi bilgi deyince kadim bilgiler aslında, kadim bilgiler açılmaya başlayacak. E, daha da hızlanacak.
Kesinlikle.
Plüto Kova'ya geçince hele bu daha da hızlanacak. İşte hep diyoruz ya, hayal ötesi bilgiler, ilimler e, açılacak. E, sekizinci evde olması tabii burada aslında sekizinci ev bir de akrebin evi olduğu için korkularımız da aynı zamanda. Ruhsal sıkıntıların da burada en aza indirgenmesi için sistem e, aslında çok güzel bir kombinasyon yapmış. E, yani full destek yapmış bize. Biz burada bu desteği almaya gönüllü olalım.
Güzel.
Gönüllü olduğumuzda destekleri e, almaya açık olduğumuzda yeni ayı kolaylıkla e, deneyimleyeceğiz ve burada e, ilahi amacımıza doğru bizi e, kolaylıkla ulaşma adımlarını yeni ayla, yeni adımlarla, niyetlerle atıyor olacağız. E, doğum haritamızda da var olan hayat amacımıza e, fark etmemize destek bir yeni ay.
Kesin.
Yani bu e, her bu yeni ay her kişinin doğum haritasında e, kesişen noktaları var. Çünkü herkesin doğum haritasında hayat amacı var. Hayat amacımızda da kesişiyor. Orada her e, bizi hepimizi hayat amacımıza doğru e, yola koyacak.
Fark etmemize e, destek olacak bir yeni ay. Hiçbir şeyde zaten yani her şey e, transit bizle ilgili, hiçbir şey bizden ayrı gayrı değil. Bizle tamamen ilgisi var ve çok da destekleyen bir yeni ay. Yeter ki bunu fark etmeye, sen de hep şeylerde günlük yorumlarında yazıyorsun ya, farkında olalım.
Farkında olalım.
Farkında olursak e, bizi Oğlak da zaten yukarıya taşır. Yukarıya taşıyacak bilinç sıçramaları e, yaşayacağımız, kendimizi keşfedeceğimiz kat koçu, e, Kuzey Ay düğümü koçu kolaylıkla e, yaşayacağımız bir yeni ay.
Ay çok güzel anlattın. O kadar güzel anlattın ki çok çok yani hani
Sen de çok güzel anlattın. Enerji bana o kadar geçti ki ağzına sağlık, ilmine sağlık, ilmin artsın.
ağzına ilmine sağlık. Ee,
Hayranlıkla, her zaman hayranlıkla dinliyorum. Her zaman senden bir şey öğreniyorum. İyi ki,
ben de senden keza kesinlikle çok çok teşekkür ederim.
evet, ve her günlük yorumlarından Baran e, Gülkaş Instagram adresi, adresi.
Evet arkadaşlar, Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Yine çok güzel. Yeni ayı okudum. O kadar güzel yorumlamışsın ki hep ışık oluyor bana.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel yorumluyorsun.
Senin de e, benim arkadaşım da ruhsal çalışmalarda, e, ruhsal astrolojide çok iyidir. Kesinlikle e, üzerine tanımam.
Teşekkür ederim.
E, ışığın nefesi
Bir, bir nefes o şimdi, bir nefes nur. Bir nefes nur.
bir nefes. Instagram adresi bir nefes. Arkadaşımı takibe alın. Instagram'dan benim de Baran Gulkas, beni de takip alırsanız çok memnun olurum. Genel ilgili de son olarak benim eklemek istediğim e, sağlık açısından Oğlak Burcu'nda olduğu için dizlere, kemiklere ve deriye, e, derilerimize dikkat edelim.
Diş, dişlere, dişlere de diyebilir miyiz?
Dişlere, tabii dişler de e, iskelet sistemine giriyor.
Evet.
Yani iskelet sistemimize daha doğrusu.
Hı hı.
E, buna dikkat edelim. E, dünya açısından da bu e, maalesef işte hani ay düğümlerinin Koç ve terazi olması, Koç savaş, terazi diplomasi ve buna da kare yapması, yani hani savaşların biraz daha maalesef daha hala gündeme gelebileceğini de gösterebiliyor.
Koç, evet. Mars, savaş, evet. Evet.
E, ve sekizinci evde olması da gene finans ve borsa anlamında finansal ya da krediler, kredilerde yapılandırma getirebilir. E, finansal alanlarda destekleyici, borsa, mesela borsalar kesinlikle biz bu yatırım tavsiyesi değildir ama destekleyici açıların olduğunu da söylemek isterim.
Evet. Evet.
E, benim başka eklemek istediğim bir şey yok.
Evet, benim de yok şu an için.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumların için.
Ben de teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da biz e, yorumladık. E, sizin yorumlarınızı da biz de bekliyoruz. Biz de sizin yorumlarınızı duymak, e, okumak istiyoruz.
Evet arkadaşlar, özellikle e, mesela yirmi derece Oğlak Burcu'nda gezegenleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz.
Yengeç, yengeç de varsa o da olur. Değil mi?
Kesinlikle. Tabii.
Yine e, Koç burcunda olanlar.
Bize sormak istediklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Bir dahaki konumuzun ne olmasını istediğinize dair e, geri bildirimleriniz olursa çok seviniriz.
Evet, ona göre biz de e, konuları hani bizim zaten belli ama bazılarını öne çekeriz. Hani çok hangisinde talep varsa, merak ediliyorsa e, ona göre biz de e, cevap vereceğiz taleplerinize.
Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.
Ben de herkese iyi günler.
Görüşürüz. Öpüyorum seni.
Ben de öpüyorum seni canım. Yeni ay güzelliklerle gelsin, gelsin.
Evet, yeni ay en güzelliklerle gelsin.
Evet.
Güzellikler getirsin.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.